Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fetal biyometri teknik ve yorumlama. Öncelikle bu konuyu bana veren düzenleme komitesine teşekkür ediyorum. Beraber bu konuyu bugün bir gözden geçirelim. Sunum akışım şöyle: birinci trimester, ikinci trimester fetal biyometri. Burada teknik olarak nasıl ölçümleri yapalım, ölçümler ne anlam taşıyor? Özellikle SGA, fetal growth restriction ayrımını nasıl yapalım ve makrozomik fetusları nasıl değerlendirelim, nasıl yönetelim? Birinci trimester fetal biyometri bizim için önemli. Özellikle günleme yapılması çok önemli. Birinci trimesterde biz fetüsün yerleşmiş olduğu yeri, intrauterin olup olmadığını, gebelik haftasının son adet tarihiyle fetal ultrasonografik ölçümün uyumlu olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Birinci trimester ultrasonografide baktığımız şey kavite içerisinde düzgün yerleşmiş ekojenik bir fetüsü gördüğümüz zaman bizim için bu fetüsün viable olduğu, fakat fetal kardiyak aktivite görülmeden önce %10 düşük olasılığının olduğunu da unutmayalım. Birinci trimester 6. haftaya geldiğimiz zaman fetal polu izlemeye başlıyoruz. Embriyoyu görüyoruz. Burada embriyo 4 mm olduğu zaman da kardiyak aktivitesi başlıyor. Bunu ilk trimester değerlendirmemiz önemli. Embriyo 6. haftada pirinç tanesi şeklinde gözüküyor. Yolk sakın etrafında gözüküyor. Daha sonra haftası ilerledikçe 8. haftaya doğru fetal ekstremitelerin uç kısımları gözüküyor. 10. haftada ise baş kısmı göğüs, toraks ve abdomen ayrılabiliyor. Aynı zamanda ekstremiteler her üst ve alt ekstremiteleri ultrasonografik olarak özellikle transvajinal yaptığımız zaman net olarak görebiliyoruz. Birinci trimesterde fetal haftanın değerlendirilmesi bizim için önemli. Özellikle düzensiz adet olan hastalarda son adet değerine göre fetal uyumsuzluk söz konusu olabiliyor. Bu uyumsuzluğu en iyi şekilde 7. 9. gebelik haftalarında ölçülen CRL ölçümüyle yapıyoruz. Fakat yurt dışındaki ölçümler genellikle birinci trimester 11 hafta civarında yapıldığından dolayı bazı yayınlarda da 10. hafta ile 13. haftalar arasında ölçümler daha hassastır diye söyleniyor. Fakat biz yine de fetüs 7 ile 9 hafta arasında bu ölçümümüzü yapıp gestasyonel hafta ile fetal ultrasonografik haftanın uyumlu olduğunu tespit edelim. Tabii ki ilk trimesterde baş popo mesafesi önemli. Bu Kafa çapı ve kafa çevresine göre gestasyonel hafta ile uyumu çok daha sağlıklı olarak bize gösterir. Yine birinci trimester ölçümleri yaparken doğru ölçüm fetüsün en üst kısmıyla, burada gösterdiğimiz gibi en uç kısmıyla poponun en uç kısmı arasında yapılan ölçümdür. Burada fetal kemik, kranyum kemiği üzerinde değil, en bitin uç kısmında ölçümü yapmış olmamız bizim için daha doğru sonuçlar verecektir. Burada görüldüğü gibi eğer ölçümleri aksı ya da ölçtüğümüz noktaları düzgün ölçmezsek artı eksi bir haftaya kadar varan yanılma payı oluyor. Bu da bizim termde bizim için önemli. Term gebelikte gebelik haftasını belirleyip gebeliğin sonlandırılması için bizim için önemli. İkinci trimesterde fetal ölçümler her zaman yaptığımız ölçümler kafa çapı, kafa çevresi ölçümü. Burada ölçerken koroid plexusların simetrik olması, kafa çevresi ölçümünü yaparken de en dışta olacak şekilde, cildin de dışında olacak şekilde ölçümünü alıyoruz. Yine abdominal çevre ve femur uzunluğu ölçümleri. Bunları ayrı ayrı şimdi anlatacağım. Biparietal ölçüm yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler aksiyel planda olmalı, ekranın yarısından fazlasını kaplamalı, serebral hemisferler orta hatta simetrik olmalı. Talamus kafa çapı ölçümü yapılırken görülmeli. Özellikle cavum septum pellucidum görülmeli. Burada cavum septum pellucidum ve talamik çekirdekleri izliyoruz. Cavum septum pellucidum talamik çekirdeklerin olduğu aksta ölçmeliyiz. Cerebellum posterior kısımda ise cerebellum görülmemeli. Ekranda kaliperler aldığımız zaman en geniş ölçüm alınmalı. Şuradaki gösterdiğimiz gibi en geniş ölçümle ölçümü yapıyoruz. Kafa çevresi yine aynı kafa çapını aldığımız aksta yapıyoruz ölçümümüzü. Burada da dıştan dışa ölçüm yapıyoruz. PPT ölçümü, kafa çapı ölçümü yaparken yaptığımız ölçümle beraber son zamanlarda yeni nesil ultrasonografiler bu akıllı yapay zekalar kullanılarak ölçümleri daha standartize etmek amacıyla bilgisayar destekli ölçümler yapılıyor yeni cihazlarda. Bunun da bilgisini vereyim. Yine yeni cihazlarda Baş popo mesafesi, aynı zamanda femur ölçümü, karın çevresi ölçümü. Siz uygun %50'sini hatta 3'te 2'sini kaplayacak şekilde ekran görüntüsünü aldığımız zaman ölçümleri standartizasyonu yapan cihazlar var. Bu ölçümü kendisi alıyor. Fakat son olarak sizin onaylamanızı istiyor. Eğer yapay zekanın aldığı ölçümü doğru ölçüm olduğunu onaylıyorsanız ölçümün onayladıktan sonra gebelik haftasını ve fetal ağırlığı bize veriyor. Abdominal çevre ölçüm yaparken yine aksiyel planda alıyoruz. Ekranın yarısından fazlasını kaplamalı. Mümkünse dairesel bir görüntü. Omurga 3 ya da 9 hizasında olacak şekilde mide cebi, umbilikal ven aynı zamanda görülmeli ve safra kesesinin görüldüğü bir ölçüm de karın çevresini almalıyız. Böbrekler burada karın çevresi ölçümü yaparken böbrekler ekranda görüntülenmemeli. Cilt altı tamamen görüntülenmeli. Ölçümler cildin dışına yapılacak şekilde ölçülmeli. Evet, burada yine karın çevresi ölçümü yaparken aksiyel kesit olarak yapıyoruz. Umbilikal venin görüntüsünü aldığımız zaman yaptığımız ölçüm bakın birazcık daha aksiyel kesitin dışında oluyor. Bu kesitte safra kesesini aynı planda görmüyoruz. Dolayısıyla umbilikal ven tam olarak izlenmemeli. Umbilikal venin bir kısmı kısa segment, intrahepatik kısmı görüntülenmeli. Aynı zamanda safra kesesi ve mide cebi izlenmeli. Vena cava inferior ve aorta aynı kesit içerisinde olmalı. Femur uzunluğu yaparken diafizler alınmalı özellikle. Ultrason femur aksına 45 ile 90 derece açıyla ultrasonu tutmalıyız, ultrason probunu tutmalıyız. Diafiz ucuna yerleştirelim ve bu şekilde gebelik haftasını belirleyelim. Fetal biyofizik ölçüm yaptığımız zaman normalde fetüsün büyümesini en az 3 hafta arayla büyüme takibi yapacaksak 3 hafta arayla izleyelim. Baş popo mesafesini belirlediğimiz ölçümün en doğru sonucu bize verdiğini unutmayalım. Gestasyonel yaş son trimesterde ölçümlerle belirlemek çok zor. Son adet tarihi bilmeyen, gebelik haftasını bilmeyen hastalarda 3. trimesterde tabii ki ölçüm yaptığımız zaman bize sonuç hatalı olarak çıkacaktır. O yüzden muhakkak hastalarımızı ilk trimester değerlendirelim.
Burada fetal tahmini ağırlık bizim için önemli. Kalibrasyonda birçok ölçüm yöntemi var. Bu ölçüm yöntemleri yıllara göre alındığı çap ölçümler. Ağırlıklı olarak fetal baş, karın çevresi, femur kullanıyor. Bazen toraksı kullanan ölçümler ya da skalalarda mevcut. Birçok formül var. Bizim en çok kullandığımız ETLAC 4 bilgisayar otomasyon sistemi içerisinde kayıtlı olduğu için ultrason içerisinde daha çok onu kullanıyoruz. Gelişimiyle beraber 2 ve 3 güvenilir formüllerdir. Fakat ülkelere göre, hastanın ırkına göre ölçüm değişimleri olabilir. Bunu da aklımızda tutalım. Büyümeyi takip etmek için seri ölçümler bizim için önemli. Aynı cihazda yaptığımız seri ölçümlerde özellikle fetüs büyümesini takip etmek için önemlidir. Biz ölçüm yapıyoruz. Intra-observer ve inter-observer ölçümlerde bile farklılık olabilir. Intra-observer ölçümlerde bir hafta fark, inter-observer ölçümlerde ise 2 haftalık fark söz konusu olabilir. Onun için bu slaytta kime göre, neye göre, ne kadar doğru yorumunu yaptım. 2 hafta bizim için çok uç bir sınır inter-observer kayıt yaptığımız zaman. Ölçümlerimizi aynı zamanda değiştiren maternal boy, kilo, parite, fetal cinsiyette ve ölçümlerimizi değiştirebiliyor. Onun için ideali ulusal büyüme kartlarının oluşturularak ölçümlerin standartize edilmesi. Eğer aynı ultrasonografi cihazında ölçümlerimizi yapıyor isek böyle bir iki farklı fotoğraf alıyoruz bebeğin büyümesiyle ilgili. En az bu ölçümümüz 3 hafta olmalıdır. Tabii ki büyüme kısıtlılığı olan fetüslerde 3 haftayı bazen beklemiyoruz. Daha erken ölçümler yapabiliyoruz. Fakat Doppler ultrasonografisi normal olan hastalarda ölçümlerimizi en az 4 hafta, 3 haftadan fazla arayla yapıp büyüme grafiğinde çıkan büyüme eğrisini izlemeliyiz. Burada kullanılan birkaç yöntem var. Z-skoru kullanılabiliyor. Percentile olarak kullanılabiliyor. Bakın ölçüm olarak bir ultrasonografik ölçümü yapılmış bir fetüs. Ölçümleri bu şekilde ekrana, bilgisayar ekranında, ultrasonografi ekranında karşımıza çıkıyor. Ağırlıklı olarak biz yüzde persentili kullanıyoruz.
Burada size en çok karşımıza çıkan fetal ölçümlerde büyüme ile ilgili fetüs düşük doğum ağırlıklı mı yoksa yüksek doğum ağırlıklı mı olacak ya da ortalama fetüs mü olacak? Bu görseldeki fetüsler gibi bunlar aynı gebelik haftasında birisi SGA, birisi LGA olarak fetüsleri görebiliyoruz. Benim de bir hastamda ikiz gebelikte bir bebek 3 kilo 300 aynı fetüs, aynı haftada aynı annenin ikiz gebelikleri, dikoryonik, diamniyotik ikiz gebeliklerden birisi 3.300, birisi de 1.700, bunun gibi kardeşler takip etmiştim. Fetal ölçüm ve büyüme takibini nasıl yapıyoruz? Normal olabilir, düşük olabilir ve büyük olabilir. Düşük olduğu zaman fetal büyüme kısıtlılığından bahsediyoruz. Fakat fetal büyüme kısıtlılığıyla SGA, Small for Gestational Age olan bebekler bizim için iç içe geçiyorlar. Bunun ayrımını nasıl yapacağız? İşte büyüme eğrisini takip ettiğimiz zaman burada %10, %90 persentilini görüyoruz. Biz %90'ın üzerinde olanlara biz LGA, %10'un altında olanlara da Small for Gestational Age'li bebekler diyoruz. Fakat bazı ölçümleri burada sizinle birazdan paylaşacağım. SGA ve büyüme kısıtlı olanlar iç içe girebiliyor. Burada karıştırdığımız kısım var. Kesitlerin kesiştiği yerlerde ayrımını yapmak çok zor. Ölçüme göre ayrım yapmak çok zor. Burada iki şey kullanıyoruz. Bir, Doppler ultrasonografi. İki, amniyos mayisi takibi, ölçmek. Biz eğer Doppler ultrasonografimiz varsa, Doppler ultrasonografisi normal olup düşük doğum ağırlıklı olan bebeklere small for gestational age, SGA diyoruz. Doppler ultrasonu bozuk olan hastalara da fetal growth restriction olan, büyüme kısıtlı olan bebeklerden bahsediyoruz. Şimdi bir ölçüm yapacak olursak burada %90, %10 persentili var. Bu bir %75'lerde başlayan bir bebek %20'lere düştüğü zaman bu intrauterin gelişim kısıtlılığı fakat SGA değil. Yani %10'un altında değil. Fakat sahip olduğu fetüsün potansiyeli %75'lerde iken gestasyonel hafta ilerledikten sonra ilerleyen gestasyonel haftalarda %50'nin altında, daha sonraki haftalarda da %20'ye kadar düşüyor. Yani %50'lik bir kayıp söz konusu olduğu zaman bunlar da büyüme kısıtlı olan bebeklerdir. Fakat SGA değil.
Çok bizi yoran kısım burası oluyor. Çünkü bu normal gebelik haftasına göre ağırlığı normal olduğundan dolayı bebeği biz normal değerlendirirken eşlik eden bir plasental yetmezlik ya da kronik beslenme bozukluğu gibi faktörler karşımıza çıkar. Bu grubu atlamamamız lazım. Diğer grubu atlamıyoruz zaten. Bunlar SGA olan bebek büyüme potansiyeli %5'lerde olsun. Fakat doğuma kadar bu %5'i sağlıyor. Buna small for gestation, SGA'lı bebekler diyoruz. Yine bir bebeğimiz var. %25 büyüme eğrisinde başlayıp daha sonra %10'un altına düşen bebekler. İşte bunlar bu bebekler SGA ve intrauterin gelişim kısıtlılığı olan bebekler. Sahip olduğu potansiyel %20'lerdeyken %5'lere düşen bebek intrauterin gelişim kısıtlılığından bahsediyoruz bu bebeklerde. Ölçümleri doğru yapıp Doppler ultrasonografi ile beraberinde kullanırsak small for gestational age bebekler ve fetal growth restriction olan bebeklerin ayrımını yapabiliyoruz. Yani düşük doğum ağırlıklı bebek ve gelişim kısıtlı olan bebekleri doğru olarak değerlendirebiliyoruz. Burada Doppler'in yardımını kullanıyoruz. Düşük doğum ağırlıklı bebekler %3 ile 10 persentil arasında olup normal Doppler bulgusu olan bebekleri değerlendiriyoruz. Eğer %3 persentilin altında ise %10 persentil altında fakat Doppler bulgusu bozuksa bunlara da growth restriction olan bebekler diyoruz. Yine unutmamamız gereken bir fetüsler var. Bunlar da %10 persentilin üstünde olup fakat büyüme potansiyeli %90'larda başlayıp %10'ların üstünde olup büyüme potansiyelini yansıtamayan bebekler var. Bunlar da daha çok atlanan bebekler. Bu kısmı kaçırmayalım. Erken başlangıçlı olabiliyor, geç başlangıçlı olabiliyor intrauterin gelişim kısıtlılığı. Eskiden intrauterin gelişim kısıtlılığı olarak değerlendiriyorduk. Fakat şimdi son zamanlarda terminoloji fetal growth restriction olarak daha çok kullanılıyor. İntrauterin kısım iptal edildi. Daha çok kullandığımız terminoloji FGR, Fetal Growth Restriction. Sebepleri nedir? Fetal, maternal, dış etkenler olabilir. Sigara, enfeksiyon, psikososyal sebepler, plasental sebepler olabilir. Bunları da unutmayalım. Yine 2016'da toplanan Delphi konsensusu, bu terminolojiyi nasıl kullanalım, hangilere ayrımını yapalım, fetal growth, erken başlangıçlı fetal büyüme kısıtlılığı ya da geç başlangıçlı fetal büyüme kısıtlığı olanların hangisini fetal büyüme kısıtlılığı olarak değerlendirelim diye bir konsensüs toplantısı oluyor. Burada tabii ki %3 persentilin altındaysa evet, ya da %10 persentilin altında fakat erken başlangıçlarda uterin arter PI %95 ve umbilikal arter persentil %95 üzerinde ise bunları da biz erken başlangıçlı olarak büyüme kısıtlı olarak değerlendirebiliriz. 32 hafta üzerinde ise bu aşağıdaki kriterlerin 3'te 3 kriterden bir tanesinin, iki tanesinin olmasına biz büyüme kısıtlılığı diyoruz. %10 persentilin altında bu fetal ağırlık ya da karın çevresi olabilir. Ya da işte az önce bahsettiğim karın çevresi ya da fetal ağırlığın %50 büyüme eğrisi grafiğinde %50 düşmesi. Bir de ayrıca kullandığımız MCA ve umbilikal arter PI'nin CPR'ın %5 persentilin altında, bu iki kriterden bir tanesini ölçerek biz 3 kriterin ikisinin olmasıyla biz fetal büyüme kısıtlılığının varlığından bahsediyoruz. Seri ultrasonlarla takip edilmeli dedim. Normal bebeklerde ultrasonografi en az 4 hafta arayla yapılabilir. Fakat büyüme kısıtlılığı şüphesi olan bebeklerde 2 hafta, hatta haftalık takip ettiğimiz hasta fetüslerde vardır. Bir başka kriterimiz karşımıza çıkan olay makrozemi. Acaba makrozomik fetüsler gebelik haftası doğru bilinip yanlış ölçümlerle mi makrozemi, ultrasonografik ölçümlerimizden kaynaklanan bir ölçüm hatası mı ya da eşlik eden bir maternal hastalık var mı? Onu kıyaslamamız gerekiyor, onu bilmemiz gerekiyor. Doğum ağırlığına göre makrozomi 4000 ya da 4500 gram. Irksal farklılıklar gösterebiliyor ama ortalama burada %50 ve %95 persentilde olan gebelik haftasına göre bir tablomuz var. Onu görüyoruz. Makrozemi için risk faktörleri annenin diyabetik olması, postterm gebeliklerin olması, maternal obezite, aile hikayesinin ve genetik sendromların varlığında makrozemi için risk faktörüdür. Doğum ağırlığı arttıkça neonatal maternal doğum riskleri de artıyor. Bunu bildiğimizden dolayı maternal riskler nelerdir? Özellikle iri doğumlarda İri bebeklerde baş pelvis uyumsuzluğu, baş pelvis uyumsuzluğu yoksa bile müdahaleli doğum, omuz distosileri, doğum kanalı travması ve perineal sfinkter yaralanmaları karşımıza sık olarak çıkıyor. İnfantlarda ne gibi problemler karşımıza çıkıyor? Tabii ki intrauterin mortalite, postnatal mortalite de bunlarda artıyor. Brachial plexus yaralanması ve uzun kemiklerde kırıklar, doğum asfiksisi görme olayımız yüksek. Makrozomiyi ultrasonda tespit ettiğimizde risk faktörlerini değerlendiriyoruz. Risk faktörleri olan hastaları 32-34. 3. trimesterde daha yakından takip ediyoruz. Ultrasonografide %90 persentilin üzerinde olan fetüsleri 38-39. haftada diyabetik açısından kontrol ediyoruz. Eğer doğurmasını düşündüğümüz hastaları makrozomiye varmadan şayet diyabet ya da herhangi eşlik eden risk faktörü yoksa postterm olmadan bu hastaları daha düşük doğum, daha düşük kilolarda doğurtmayı tercih ediyoruz. Son slaytım, özetle söyleyecek olursam biyometrik ölçümler mutlaka doğru ölçüm yapılmalı. Gebelik haftası burada 10. hafta literatürde, çünkü diğer ülkelerde ultrasonografi ilk trimesterde sadece 10. 13. haftalar arasında, 13 artı 6. haftalar arasında yapan ülkeler var. Onların yayınlarına göre CRL bu haftalarda daha doğru oluyor. Fakat bizim yine bildiğimiz klasik 7 ile 9. hafta almış olduğumuz CRL gebelik haftasını bize artı eksi 3 gün en doğru veren ölçümdür. Gebelik haftasını belirlemede CRL muhakkak kullanılmalı. Fetal büyümeyi azaltan, arttıran nedenleri tespit etmek için ultrasonografik ölçümler, biyometri önemli. Anormallikler tespit edildiğinde 2 haftalık aralarla ultrasonografik olarak takip ediyoruz. Tabii ki Doppler bulgusu eşlik ettiğinde daha bu ölçümleri sıklaştırabiliriz. Doppler bulgusu kötü olan hastaları daha sık haftalarda takip ediyoruz. Fetal iyilik ve amnios mayesi muhakkak ultrasonografi yaparken değerlendiriyoruz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.